Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mobizen'le mi yapayım yoksa, bak bunu görüyorsunuz, Mobizen'le mi yapayım yoksa
Tuvalet
kendi mikrofonumu çekiyordum ya, görünmüyordu. İşte ondan mı yapayım? Mikrofonu kapalı bırakıyorum hep.
Bunu buraya ediyoruz.
Bu yüzden bununla çekeyim bence ben. Evet arkadaşlar, bunu alıyorsunuz. Tamam, skibidi tuvalet yapıyoruz bugün. Yine skibidi tuvalet yapmak istiyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar bir bakalım bu tuvalet hareket ediyor.
Uy, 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 uy. Dur. Önemli olan şu.
Belanı versin ya.
Yok ya, olmuyor olmuyor. O zaman bunu biz
Tamam ya, sıkıntı
benden doğru görün.
Biz ne biliyoruz?
20 like alırsınız. Verirseniz yani 20 like alırsam 5 tane giyimi tuvalet yapacağım. Yani 5 tane içi kafalı tuvalet yapacağım. Size göstererek. Lan.
Şu arkaya monte ettiğim şeyi sileceğim. Bismillah.
Evet arkadaşlar, bunu böyle yapıyorsunuz.
Allahu Ekber. Bizim diskoyu falan.
Tamam. Bunu ya da ölümsüzlük takabilirsiniz arkadaşlar. Ölümsüzlük takacağım. İsterseniz ölümsüzlük takın ya da ölümsüzlük takmayın. Arkadaşlar. Şuradan şöyle. <coughs> Evet arkadaşlar, bu kadar uğraşıyorum. 20 like'ınızı alırım. 20 like gelirse bu arada bir tane daha yaparım. Arkadaşlar 10 saniyeniz var. 10 saniyeniz var. Bu el giderse 10 saniye içinde bu el gidecek. Size 10 saniye veriyorum. 10 saniye içinde bu ele tıklayamazsınız. Bu çok zor. Bunu yapamazsınız. Siz bunu yapabilirsiniz. Size alkış. 10. Şu an like
Oldu.
Atıyorsunuz. Zekisiniz. Bir de abone oluyorsunuz. Zekisiniz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, gitti.
Buraya tak.
Zor. Abone olduysanız iyi. Abone olmadıysanız zaten yapamazsınız.
Arkadaşlar bu arada
Ben intikam almak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz.
Yazıyorum.
Mod diyorum. Mods for Melon Play.
İkili çekeceğim ama bu buna 20 like gelirse, buna 20 like gelirse,
Çalıştıralım mı? Çalışıyor disko topumuz. <laughs> Allah'ım yarabbim.
20 like gelirse tabii ki de
Evet, şu anda oyunun acayip fena donuyor.
beşli yapacağım. Ben şu an ikili yapıyorum.
Abi bizim aset iskelet disco veriyor ya. Tamamdır arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi birkaç şey daha monte edelim. Bence yeter ya arkadaşlar. Daha neyini abartıyorum. Abi benim oyun çarpıldı.
Heh. AS Disco, User Party Disco.
Aa, çekimi al lan.
Evet arkadaşlar. 10 beğen, ay 20 beğeninizi alırsam lütfen atmazsanız bana meydan okumuyorsunuzdur.
Benim oyunum çarpıldı. Evet. Böyle videoyu bitirmek zorundayım. Şimdi arkadaşlar söyleyin.
Böyle mi gerçek anlamda?
Hangi tuvalet daha iyi? Benimki mi yoksa G-Man mi? Yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir Melon Player izliyorsa alkışlayayım.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bir de like atıyor galiba şu an. Çünkü ben Melon Player'ı like falan atıyorum. Hak ediyorsun Melon. Bizi güldürüyorsun neyse. Beni güldürüyorsun. Ben sana buradan doğru like ve abone oldum. Bu yüzden bir kaya geldin. Üf. Aa, dur durdurabiliyorum. Evet arkadaşlar.
Aygaz Mobil üzerinden kampanyaya katıl. 300 TL ve üzeri iki sefer otogaz alımında
Söyleyeyim. Soyadım Orhan. Ay soyadım Sarı.
Çıldır Bobby'nin gizemli toprak adam fabrikasında uzun süredir aradığımız problemimizi bulmayı başarmıştık.
Adım da Orhan. İşte.
Ama nedense içimde çok garip
Heh. Sarı. 3. sınıfa gidiyorum. Benim Player sen 4. sınıf. Ay 5'tir. Oğlum neden bak? Aa, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Neyse bunu bak. Bunları ben. Şimdi bir tane kendinize bir tane bir şey yapıyorsunuz. Benden de çıktınız. Ben tabii ki de ben boss yapacağım. Çünkü ölümsüzdür. Bunu çıkartıyorsunuz. Bundan milyonlarca koyuyorsunuz galiba. O zaman John Play yapacağım. John Play yapacağım. John yapacağım. Böyle diziyorsunuz.
Her zaman bir de Melon Play her zaman 20'leri falan çıkıyorsun. Beğenilerim 1K çıkmış abonen. Buradan böyle, bunu da buradan böyle. Hepsini yapıştırdım şu an. Bunu da John Play diyeceğim de. Biraz yamuk yapmışım ya. Yamuk yaparsın bu arada çalışmaz. Çünkü çok yamuk yamuk durur.
Öyle aradıydım Orhan K geldi mi yanına diye ama.
Bakın böyle durması gerekiyor.
Göstermesin.
John Jopi. Jopi. Biz tuvalette de yapacağız. Bakın yaptım. Oyun kastı.
Sakat sakat yerlerse sen götür ya. Buraya göndereceğim diyorum, sen git.
Böyle yapıyorsunuz. Bak. Ama tabii ki de